Merhaba arkadaşlar, bu videoda dünden beri anlattığım her şeyin kısa yolunu bize şimdi tercih robotu yapacak ve tüm K P S S adaylarının işine yarayacak. Bana soruyorsunuz ya, şu bölümden mezunum kaçla kapatmış vesaire, hepsini bize şu anda tercih robotu yapacak. Ama biz dün zaten öğrendik her şeyi. Yani bizim biliyoruz bu kodların vesaire nereden geldiğini, bu güzel bir şey. Örneğin lisans mezunuyum, seçtim, harita mühendisliği diye aratıyorum. Tüm illeri göster bana diyorum. Eski senelerde iki bin on sekiz puanıyla yani. Y D S'ye girmedim. Bilgisayar sertifikam var çünkü bilgisayar dersi aldım. Bana tüm kurumları göster diyorum. İşte burada hangi neresi, mesela Kars'a Karayolları Genel Müdürlüğü en son üç kişi almış vesaire. Burada Ö S Y M'nin tüm merkezi atamalarını görüyorsunuz. Yani bu açıktan alım değil, Ö S Y M'nin aldığı atamalarla gördüğünüz gibi burada tüm puanları nereye atanmışlar. Hatta dün bakmıştık iki bin on sekize ikiye kırk dört yazıyordu ama bazı kadrolarda iki kişi olduğu için elli bir kişi alınmış. Hatta T İ H A'nın doksan beş nokta seksen dört tanıdık geldi değil mi? Buradan görüyorsunuz. Ve mesela bana bazen dün sorulan bir şeye bakalım. Muhasebe. Tüm illeri göster dedim. Bak burada yine Sağlık Bakanlığı almış. S G K bir ara çok güzel alım yaptı muhasebeden. Buradan hemen bakalım. beş yüz beş kişi almış. Buradan puanları vesaire her şeyi görebilirsiniz ve hangi il olduğuna kadar görüyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Bölüme herhangi bir, hatta muhasebeden çıkmadan şunu da göstereyim. Dün sorduğunuz elektrik kurumları, T İ H Elek mesela Türkiye Elektrik İletim A Ş memur olarak muhasebe mezunlarından alım yapmış. Bu şekilde tüm kurumları görebilirsiniz. Bir de herhangi bir lisans programından mezun olmak diye bir şey var. Tüm diplomalarda geçerli olan işte Göç İdaresi almış ve burada daha çok mesela Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü tercih ediliyor. Hangi puanla kim nereye atanmış vesaire her şeyi buradan görebilirsiniz. İkinci söyleyeceğim şey bölüm branş sıralaması. Bu bana çok doğru gelmedi burada ama burada da şunu söyleyeceğim en azından. Açılırsa inşallah. Neden böyle oldu? Bir daha bir yenileyelim. Robot için tıklayınız. Evet, tıkladım. Şimdi burada şurada bir buton gelmiyor bazen. Mesela ön lisansa geçip tekrar lisansa geçin. O zaman geliyor. Bu puanla bölümdeki sıralamamı göster. Haritayı seçiyorum. Bu sene için bahsediyor burada. Harita mühendisliğini buluyorum öncelikle. Benim bu seneki puanım doksan nokta on dokuz elli beş de iki hane kabul ediyor. doksan virgül yirmi yazacağım. Virgülle kabul ediyor bu arada. Netlerinizin önemi yok. Sıralamamı göster dedim. Burada mesela beni dört bin sekiz yüz otuz yedi demiş sıralamamı. dört bin yedi yüz elli altı aslında. Ve mesela yüz elli yedinci olarak göstermiş branşımda ama doksan birinciyim. Tüm her şeyi seçtim. Ama bunun da güzel yanı ne? Ben dün size göstermiştim burada. Şu kırk altı seksen kodunun ortak kodlarını göstermiştim. Burada en azından bu kimlerle ortak tercih yapıyorsunuz vesaire bunları görebilirsiniz. Bu açıdan da güzel.
Yani K P S S'ye girecek bir insan en azından bu tercih robotundan gerçekten, e, en azından mesela nereye atanmış, kim kaç puanla atanmış kısa yoldan hemen görebilmeniz açısından çok iyi. Bu yüzden bu videoyu da ekstra olarak çektim ama gerçekten önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Kısa yolları da zaten severseniz bir başka videoda görüşmek üzere.